Merhaba. Ben kötü adam. Bildiğiniz gibi ben oylamada birinci oylamada muhtar olamadım. Yani buranın başkanı olamadım. O yüzden bu köyü patlatmayı düşünüyorum. Hatta aklıma bir plan geldi ki şöyle bir plan geldi. Biliyorsunuz Muhammed'in bir tane arkadaşı var. Yiğit. İşte onun bir tane banka yapıldı bu köye. Hemen o bankayı soymaya gideceğiz az sonra. Arkadaşlar. Şöyle bakalım o evinde mi? Ne oluyor ya? Heh, tamam. Nerede acaba bu Yiğit?
Çiçeklerim, çiçeklerim, güzel çiçeklerim.
Orada arkadaşlar. Sessiz olmam lazım.
Ben şunları bir sulayayım.
Nerede acaba? Banka burası.
Ben de bir bankama gitsem ya. Neyse biraz sonra orada görevliler var zaten.
Hey! Banka soyuldu. Çıkın buradan. Öldüreceğim sizi. Tamam tamam. Bank bankacıyız biz. Bizi öldürme. Benim çocuğum var. Yukarıda. Bütün paraları alabilirsin. Tamam lan. Yukarıdaymış paralar arkadaşlar. Nerede lan? Ne kadar alabilirsek o kadar kar.
Ben bir köy e, bankama gideyim ya.
Lan bankaya geliyor.
Nerede banka ya?
Çıkmam lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar o paraları nereye saklayacağım ben? Benim evime gitmem lazım. Arkadaşlar ben buraya saklamam gerekiyor. Nerede bu sandık ya? Zaten bir tane altmış dörtlük elmas, bir tane de altmış dörtlük altın buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bu Yiğit'in kardeşi orada çiçeklerini falan suluyor. Duymuyor beni salak. Az sonra bütün paralarını da almaya gelecek ama göremeyecek. Ha ha ha. Bir daha da nah görür o paralarını. Şaka şaka, zaten iki tanesini çalabildim bir tek. Az sonra gider. Tıp tırıp tırıp. Arkadaşlar bugün daha yeni açtım bu dükkanı. İnşallah bugün günler gelir.
Abi, abi, abi koş.
Ne oldu?
Abi, abi çabuk koş.
Ne oldu? Ne oldu?
Banka soyuldu, banka soyuldu. Koş, koş, koş.
Neden?
Abi koş gel. Senin banka soyuldu.
Bekle geliyorum.
Benim banka, benim bankam soyuldu, hızlı gel.
Senin bankan mı? Bekle, ner neredeydi senin bankan? Elma...
altmış dörtlük şey yok, bir de altınım yok.
Elmas mı?
Evet abi.
Uf, elmaslar gittiyse kötü olmuştur. Ya nerede bu el burada ya? Bekle bakayım.
Bakalım abi.
Heh, burada burada. Tamam.
Banka nerede?
Burada burada. Heh. Bir şey oldu mu? Abi buraya birileri geldi abi.
Aman aman.
Abi. Abi çalındı kesin abi. Olamaz. Nerede lan? Bakacağım bakacağım bakacağım.
Abi neredesin?
Bankadayım. İki tane altmış dörtlük kalmış. Üç tane olması gerekiyordu.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Kanıtı da şu. Hepsinde de üçer tane var gördüğünüz gibi. Ama nedense şey yok.
Gitti elmaslarım gitti gitti.
Altınlar yok. Elmas yok.
Gitti elmaslarım.
Of of of.
Nasıl yapacağız ya? Gitti bütün elmaslar. Gitti gitti.
Arayayım biraz bakalım görünebilecek mi? Nerede bu ya? Havuzun içine saklanmış olmasın? Ya boğulur herif. Nereye saklansın? Ya ben havuzun içinde niye arıyorsam artık. Allah.
Abi
Mağazanın içine bakacağım. Nerede bu? Arkadaşlar buraya da bugün açtım ben. Muhammed Ali Koca mağazası.
arkadaşlar neredeyse söyler misiniz?
Yorumlara yazabilir misiniz? Nerede bu ya? Kasanın oraya sak... Merdivenin altına bakmadım. Lan, lan burada da yok.
Kaçmış da olabilir abi.
Saklandıysa buraya bir köyün içinde olması lazım ya. Nerede bu? Yoksa benim buralardan bir şey çal... Yok. Buradan da çalmamış. Buradan. O zaman bu adam bir şey çalmamış. Bu, benim burada.
Ne yapacağız abi?
Allah'ım ya. Bizim evlere bakalım bir de.
Aynen bir bakar mısın abi?
Seninkine de baktım ben.
Tamam.
Önce bakayım kendimkine.
Tamam. Bir şey çalmış mı baksana.
Benim her şey tamam.
Bana bak bir daha abi. Ben köyün içinde bir gizli tünellere bakıyorum şu anda.
Seninkinde neler vardı?
Abi yirmi iki elmas, on altı yumurta, bir tane de değişik bir küp.
E, tamam onlardır ya. Terasına da bakayım mı?
Olur abi.
Arkadaşlar yoksa bizim hazineye bir şey yaptı mı? Orası en önemli yerlerden birisi. Arkadaşlar buradan bir şey çalmış olamaz. Zaten burada, burada bir yerde değerli bir şey yok. Ama burada var. Oh.
Abi sandıklara bak.
Lan sandık. üç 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 altmış dörtlük. Hepsi de üç altmış dörtlük. Tamam.
İyi mi abi?
Zırhlarımızda da bir sıkıntı yok.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Abi ben bütün köydeki gizli tünellere bakıyorum şu anda.
Tamam.
Şu ana kadar hiçbir şey yok.
Nasıl ya? Arkadaşlar gördüğünüz...
Abi o herhalde bir yere gitti. Toprağa kazdı içine koyuldu.
Sen burada mısın?
Evet abi.
Gel bakalım.
Geldim.
İkimiz beraber arayalım. Köylü köylü sende bir şey var mı?
Teh ya.
Yok abi. Vallahi bir şey yok abi. Buralardan bir yerden uçtuğunu da görmedim. Tamam bakalım. Köylülere sordum görmemiş.
Teh ya. Teh gitti.
Uf. Muhtar olarak yardım yardımcı olamadım, özür dilerim.
Olsun abi. Hemen şuralara bak. Ana.
Ay bir bağırışma var ya köyün içinde. Sevgilim arayayım. Ya telefonu da kaybettim. Heh, geliyor. Ne oldu aşkım? Aşkım ne oldu?
Aç, aşkım, aşkım altmış dört tane altınımız kayboldu.
Bankaya gideyim bekle gel.
Hadi koş koş koş.
Ne oldu yoksa? O kötü adam çaldı kesin.
Evet, o çalmış.
Bak gel. Onun evini açmamız lazım gel. Gel önce bankaya gidelim. Gel sen de.
Aşkım bekle.
Hey köylüler, siz koruyamadınız mı? Ya keşke buraya bir tane koruma alsaydık aşkım ya.
Aşkım gel, çabuk gel.
Ne oldu?
Çabuk gel bu kötü evi, adamın evine.
Ne olmuş?
Çabuk gel.
Bekle bekle. Aa, kapısı açılıyor muymuş?
Evet aşkım gel.
Bu da onun yardımcısı yoksa.
Aşkım şuna bir baksana. altmış dört tane. Benim yirmi iki tanesi burada herhalde.
Bakayım. Oha. Alalım o zaman bunları.
Hepsini almayalım aşkım.
Hepsini alalım. O bizimkini çal. De günahını almayalım adamı. Yoksa o çalmadıysa.
Aşkım o zaman ee, ihtiyaçları olanlara veririz.
Oha, burada bir gizli geçit var.
Hem çalmış bu, çalmıştır bunları.
Oha, burada gizli geçit var. Arka taraftan açılıyor hem de gizli geçit.
Ne, gizli geçitte misin aşkım?
Gö Evet gel. Bak buradayım.
Bir şey var mı?
Yok. Hiçbir sandık da bulamadım.
Tamam aşkım. Hemen e, mu, hemen abime gidelim hadi. Muhtara.
Ay bir de domuz eti koymuş. Leş kokuyor.
Aynen abi.
Bomba koymuş bir sürü. Çakmak koymuş.
Evet.
Neyse hadi gidelim.
Aşkım ben o zaman bankaya gidiyorum. Sandıkları saklıyorum.
Tamam hadi.
Hadi. Ama niye sen bir şey?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü bir sürü yok bir sürü demişim işte. O Yiğit'in kardeşiyle kar, sevgilisi benim oraya girmeye çalıştılar. Girdiler ama bir şey bulamadılar salaklar. Tabii ki de bulamazlar. Az sonra onun evini patlatmaya gideceğim. Ama bu sonraki bölümde olacak. Hadi bakalım. Saklamaya gitti herhalde. Ha, saklasan ne yazar salak. Arkadaşlar.
Kötü adam seni öldürmeye geleceğim.
Nerede bu acaba? Görmüyor herhalde beni.
Seni öldürmeye geleceğim. Seni öldürmeye geleceğim kötü adam.
Arkadaşlar.
Neredesin bilmiyorum ama.
Arkadaşlar. Yorumlara yazmayın. Ben buraya saklandım. Tamam mı? Zaten siz söyleyemezsiniz. Çünkü ben burayı kapatacağım. Kimse göremeyecek. Gizli geçit yapacağım. Hadi bakalım.
Kötü adam seni öldüreceğim.